Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çarkımızı tasarlayacağız. Ee, yani ne oynayacağımızı seçeceğiz gelecek videoda. Birinci olarak Roblox yazıyorum. Benden çok istenen bir oyun oluyor Roblox. İkinci olarak Hayday yazayım. Hayday. Bu şekilde Hayday yazma. Roblox olmamış. Roblox çarkın adı olmuş. Roblox. Evet yazdık. Sonra da çevireceğiz ve ne olacağını bakacağız. Başlayın. Şimdi yazmadım. Ee, sonra buraya en iyi silen diyelim. Silen kazanır oyunu. Arkadaşlar siz de e, ne oynamak, ne oynayalım istediğinizi yorumlara yazın. Kazanır oyunu. Arkadaşlar biliyorsunuz ki en iyi çizen kazanır oyunu da var. Onu da hemen yazayım. En iyi çizen. Ay çizeni yazamadım. Çizen yazayım. Çizen çıkar. Çizen kazanır oyunu. Kazanır oyunu. Evet arkadaşlar bunu da yazdım. Başka ne oynayabiliriz? Başka sizce ne oynuyoruz? Şey yazsam. Hmm, ne oyunlar oynayabiliriz? Karar veremedim şimdi. Ne oyunları oynuyoruz biz? Flippa Clip'le bir video paylaşmamı isterseniz Flippa Clip yazın. <laughs> Başka Flippa Clip yazdım buraya da Flippa Clip'le ilgili bir video demek olsun bu. Sonra başka pas olsun. Ama pas olmasın ya. Hmm. Benim bir ip adam oyunum var. İp adam diyeyim buna. İp adam değil aslında ama ip adam diyeyim. Çünkü ip adam. Sonra toplu böyle bir oyunum var. Toplu oyun.
Top böyle topları böyle kumdan geçiriyorsunuz. Oldu arkadaşlar bence. Başka bir oyun düşünüyorsanız siz de yazın. Roblox olacak. Hadi hemen çevirelim. Arkadaşlar ip adam çıktı. O zaman geri oyunumuz ip adam olsun. Ee, ben bunu size gelecek videoda göstereyim. Hadi bir tane daha çevirelim. O da gelecek videomuzda olsun. Umarım Roblox çıkmaz. Çünkü yani Roblox yani çok bir video oyunu. O yüzden internetten oynayın. Umarım Hayday çıkar. Ama Hayday da internetli bir oyun. Hayday çıktı. Arkadaşlar internetsiz bir oyun istiyorum. Brain Test de var. Ee, böyle bu çarka başka şeyler de ekleyebiliriz arkadaşlar biz. Ee, sizin istediğiniz burada yazmıyorsa e, o zaman siz de istediğiniz yorumlara yazabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu arkadaşlar gelecek videoda ip adam oyunumu oynayacağız. Hemen umarım videomu beğenmişsinizdir. Seviyorum. Bay bay.